Herkese merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dünya üzerinde en gizemli ve korku dolu beş lokasyonu geriye doğru inceleyeceğiz. Herkes hazırsa başlayalım. beş numara Leap Kalesi, İrlanda. İrlanda'nın County Offaly bölgesinde yer alan Leap Kalesi dünyanın en perili yerlerinden biri olarak kabul edilir. on üçüncü yüzyılda inşa edilen bu kale O'Carroll klanı tarafından kontrol edilmiştir ve tarih boyunca birçok kanlı olaya sahne olmuştur. Kalenin en ünlü odalarından biri Kanlı Şapel olarak bilinir. Burada bir aile üyesinin bir rahibi öldürdüğü söylenir. Ayrıca Oblette adı verilen bir gizli zindan mahkumların ölüme terk edildiği bir yer olarak bilinir. Kalenin çeşitli bölümlerinde özellikle zindanda ziyaretçiler açıklanamayan sesleri, ani sıcaklık değişimlerini ve görünmeyen varlıkları hissettiklerini bildirmişlerdir. Leap Kalesi'nin hayaletleri arasında İrlandalı El, Mavi Hanım ve Eski Kız olarak bilinen hayaletler bulunmaktadır. Kalenin sahipleri perili hikayeleriyle ünlü bu mekanda düzenlenen hayalet turları ve ilgilenen ziyaretçileri ağırlamaktadır. Leap Kalesi hem tarih meraklıları hem de paranormal olaylarla ilgilenenler için cazip bir ziyaret noktasıdır. dört numara Poveglia Adası, İtalya. Venedik Lagünü'nde bulunan Poveglia Adası dünyanın en perili yerlerinden biri olarak kabul edilir. on sekizinci yüzyılda veba salgını sırasında hastaların karantinaya alındığı bir yer olarak kullanılmıştır ve binlerce insan burada ölmüştür. yirminci yüzyılın başlarında ise akıl hastanesi olarak hizmet vermiştir. Akıl hastanesindeki hastaların kötü muamele gördüğü ve doktorların etik dışı deneyler yaptığı iddia edilmiştir. Adanın üzerinde yükselen kulede hastaların çığlıklarının duyulduğu ve hayaletlerin görüldüğü rapor edilmiştir. Adada yaşanan bu korkunç olaylar ve ölümler buraya dünyanın en perili adalarından biri haline getirmiştir. Günümüzde ada halka kapalıdır. Ancak maceraperestler ve paranormal araştırmacılar için büyük bir ilgi odağıdır. Poveglia Adası İtalya'nın karanlık ve trajik tarihinin bir sembolü olarak kalmıştır ve bu nedenle paranormal olaylara ve hayalet hikayelerine meraklı olanlar için ilgi çekici bir yerdir. üç numara Bebek Adası, Meksika. Xochimilco kanallarında yer alan Bebek Adası yüzlerce eski ve hasarlı bebek figürünün ağaçlara asıldığı bir adadır. bin dokuz yüz ellilerde Don Julian Santana burada bir kız çocuğunun boğulmasına tanık olduktan sonra çocuğun ruhunu yatıştırmak için bebekler asmaya başlamıştır. Don Julian bebeklerin kötü ruhları uzaklaştıracağına inanıyordu. Zamanla bebekler doğanın etkisiyle bozulmuş, gözleri solmuş ve yapıları parçalanmış hale gelmiştir. iki bin bir yılında Don Julian adada ölü bulunmuştur. Bugün Bebek Adası hem turistlerin hem de paranormal olaylara ilgi duyanların ilgisini çeken bir yerdir. Adanın ürkütücü görünümü ve korkutucu hikayeleri birçok belgesel ve televizyon programında yer almıştır. iki numara Paris Katakompları, Fransa. Paris Katakompları şehrin altına uzanan ve yaklaşık üç yüz kilometre uzunluğunda olduğu tahmin edilen bir tünel ağıdır. on sekizinci yüzyılda Paris'teki mezarlıklar aşırı dolmuş ve kemikler, Bu eski taş ocaklarına taşınarak düzenli bir şekilde istiflenmiştir. Katakompların yalnızca küçük bir kısmı halka açıktır. Geri kalan bölümler keşfe kapalıdır. Katakomplar derin, karanlık ve dar tünelleriyle ürkütücü bir atmosfer sunar. Yüzyıllar boyunca birçok efsane ve paranormal hikayeye konu olmuştur. Ziyaretçiler burada açıklanamayan sesler duyduklarını, kapıların kendi kendine açılıp kapandığını, görünmeyen varlıkları hissettiklerini bildirirler. Katakomplar hem tarih hem de doğaüstü olaylarla ilgilenenler için popüler bir ziyaret yeridir. Tünellerin tarihçesi ve korkutucu atmosferi turistler tarafından ilgiyle keşfedilmektedir. Ve geldik listenin bir numarasına. Aokigahara Ormanı, Japonya. Aokigahara Ormanı, Japonya'nın Fuji Dağı eteklerinde yer alan yaklaşık otuz beş kilometre karelik bir alana sahip yoğun bir ormandır. İntihar ormanı olarak da bilinir. Japonya intihar oranlarının en yüksek olduğu bölgelerden biridir. Ormanın yoğun bitki örtüsü ve lav tabakalarından oluşan zemini sessiz ve karanlık bir atmosfer yaratır. Bu da kaybolma riskini arttırır ve yürüyüşçüler için ürkütücü bir deneyim sunar. Aokigahara, Japonya mitolojisinde hayaletlerin ve kötü ruhların evi olarak kabul edilir. bin dokuz yüz ellilerden bu yana birçok insan burada intihar etmiştir. Ormanın çeşitli bölgelerinde intihar girişimlerini önlemek amacıyla uyarı levhaları bulunmaktadır. Bu levhalarda intiharı düşünen kişilere yardım aramaları için telefonları ve destek mesajları verilir. Ormanda zamanla pek çok film yapılmıştır. Bu da Aokigahara'nın karanlık ve gizemli atmosferini daha da pekiştirmiştir. Bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.